Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ala Resulina Muhammedin salavat. İki tane farklı noktayı nazar. Bir, bu musibetin bize bakan şey, biz ne yapacağız yani? Enfüsi manada. Bir de afaki noktada ne yapmak gerekiyor? Önder abi.
Evet abi.
Şimdi külliyatta musibetle alakalı yerler var. Ben bir iki cümle okuyayım. Mesela ikinci lema, asıl musibet ve muzır, zararlı musibet, dine gelen musibettir. Musibeti diniyeden her vakit dergâh-ı ilahiye iltica edip feryat etmek gerektir. Burayı okuduk. Bir de Mesnevi Nuriye'de şöyle bir yer var. Merayı ile meyyel aziz, merayı tecavüz eden koyun sürüsünü çevirtmek için çobanın attığı taşlara musab olan bir koyun lisan haliyle biz çobanın emri altındayız. O bizden daha ziyade faydamızı düşünür. Madem onun rızası yoktur, dönelim diye kendisi döner, sürü de döner. Bu da işareti almak gerekir. Ve bunun gibi devamını okumuyorum ben. Ey nefis diye başlıyor. Ve bunun gibi külliyatta çok musibetle ilgili yerler var. Üstad Hazretleri musibet ekseriyetin hatasından terettüp eder. Rububiyeti ilahiyeye karşı külli bir ubudiyette mukabele edilmesi gerekiyor. Musibet isabet kökünden geliyor. Hedef tahtası kime geldiyse. Bu beşere gelen virüs muhabbetindeki evet sorumlu Önder abi herkes yani. Mesela ben kendi hatamı, kusurumu bu olayda tespit edeceğim yani. Sen mesela diyelim ki Umut abi ne yapıyordu? Demek ki o yaptığı işlerde bir yanlışlık var yani. Sen ne iş yapıyorsun? O yaptığın işlerde bir yanlışlık var yani. Herkes bu yanlışını tespit edip evet tövbe edene kadar abi bu hadise kalkmaz yani bu hadise. Bakın Yunus Aleyhisselam balığın karnına düştü değil mi? Ondan sonra Cenab-ı Hak orada tesbih etti. Eyüp Aleyhisselam hastalıkta değil mi? Tesbih etti. Bakın o tesbihi yapar yapmaz ne oldu abi? Hemen Evet.
Felaha çıktı.
Sahili selamet oldu. İbrahim Aleyhisselam ateşe atıldı hakeza değil mi? Yani bizim o kusurlarımızı, hatalarımızı tespit edip o tesbihatı yapmamız gerekiyor. Önder abi. Evet. Musibet ekseriyetin hatasından terettüp ediyor. Herkese geldiği için değil mi? Herkesin bunda cüzi külli şeyi var, payı var. Üstad Hazretleri musibetin tenevvü bana musikinin nameleri gibi gelir diyor. Bu sene çok bu manada umumi afat geldi değil mi abi? Musikinin nameleri gibi depremler oluyor. Ondan sonra zelzeleler oluyor. Başka afatlar var. Bu geldi şimdi.
Evet, çünkü küre arzda ihtiyarladığı için titremelere, değil mi? Hapşırmaları çok oluyor. Böyle bir muhatap olmaya çalışalım bu hadiseye. Böyle kendi şahsi kusurlarımızı tespit edelim. İki, şimdi bu hadiseye sebebiyet verenler var yani. İstersen de mutasyondu, istersen de ki kendisi oldu, şöyle oldu, böyle oldu, istersen başka bir şeyde bu külliyatta yazıyor yani. Çünkü kainatta en büyük hakikat iman yani. Değil mi? Her şey imanın bakış olması lazım. Bu kadar büyük bir yani mukadderat-ı beşeriyi ilgilendiren bir meselenin, değil mi? Yani başıboş düşünemeyiz yani. Evet, bu hadiseye sebebiyet verenler var. Ben bununla alakalı bir iki yer okuyorum ve bunun da çözümünü gene söyleyeceğim. Abi, nokta-i nazar yani. Bazıları diyor ki ya sen çok kesin konuşuyorsun, şöyle yapıyorsun, böyle ya. Külliyattan konuşuyorum ben. Birisi desin ki sen külliyatın haricinden bir şey söylüyorsun. Öyle değil mi? Buna binaen ben de hani mişli muşlu konuşmuyorum. Öyle yazıyor zaten yani. Şuradan. Şurası. Bir zaman, çok uzun da biraz kısa okuyorum ben. Hakikat nokta. Bir zaman dünyayı hercümerç eden o taifeler. Bunlar kim? Yecüc ve Mecüc yani. Evet. Şuradan alayım da daha şey olur. Evet. Yecüc Mecüc gibi bu kadar acayibi yapan ve yapacak taifeler nerede yani? El cevap, çekirge gibi bir afat bir mevsimde pek çok kesrette bulunur. Mevsim değiştikçe memleketi fesada veren kesretli o taifelerin hakikatları mahdut bazı fertlerde saklanıyor. Yine zamanı geldikçe emri ilahiyle o mahdut fertlerden gayet kesretli aynı fesat yine başlar. Güya onların hakikatı milliyetleri inceliyor, kopmuyor. Yine mevsimi geldikçe zuhur ediyor. Aynen öyle de bir zaman dünyayı hercümerç eden o taifeler. Evet. Bu komünizm, sosyalizm, Bolşeviklik değil mi? İhtilaller. Hangi ihtilal, hangi isyanlar varsa Yecüc Mecüc yapıyor yani. Evet. Peki Yecüc Mecüc kim? Kur'an bunları maddi manevi anarşistler olarak tarif etmiş ya. Bunlar maddi manevi insanları bozmaya çalışanlar. Bunları Kur'an bu ünvanla tarif etmiş yani. Şimdi diyor ki yine mevsimi geldikçe bunlar zuhur edecek.
Aynen öyle de bir zaman dünyayı hercümerç eden o taifeler ihtilal ve isyanlarla, olay ve hadisatla, eskiden 50 senede 100 senede bir yapıyorlardı. Şimdi teknoloji ilerlemiş. 3 senede bir, 5 senede bir, belki seni ayda bir göreceğiz bunları yani. Evet. Aynen öyle de bir zaman dünyayı hercümerç eden o taifeler, ihtilal ve isyanları çıkaranlar, izni ilahi ile bakın, Allah'ın izni olmadan şeytan dahi bir iş yapamaz yani. Öyle değil mi?
Evet.
Evet. İzni ilahi ile o Yecüc Mecüc mevsimi geldiği vakit aynı o taife medeniyeti beşeriyeyi hercümerç edecekler. Fakat bakın çok önemli, onların muharrikleri evet başka bir surette tezahür eder. O başka surette dediğine virüs işte yani. Evet. İlla ismini mi kullansın yani? Bir de şöyle bir durum var. Şimdi bu dabbetül arz mıdır? Kendisi değildir. Dabbetül arz ayetinin mana külliyetinde ferdidir yani. Dabbetül arz Üstad Hazretleri 3 tane özelliğini sayıyor. İnsanların kemiklerini kemirecek. Dişine yerleşecek, tırnağına yerleşecek. Böyle bir hastalık olduğu zaman diyebiliriz ki mana külliyetinde Kur'an'ın sarahaten söylediği Dabbetül arz odur. Mesela bu hastalık öyle bir hale gelir ki o vaziyete dönebilir yani. Dönebilir. İzni ilahiyle. Bakın onların muharrikleri başka bir surette tezahür eder. Yecüc Mecüc'e Kur'an-ı Kerim'de ayetler var. Yecüc Mecüc'le kim mücadele etmiş? Zülkarneyn Aleyhisselam abi. Üstad Hazretleri şöyle söylüyor. Yecüc Mecüc'le ancak Zülkarneyn misal olanlar mücadele edebilir abi. Ve bunda muvaffak olabilir. Zülkarneyn misal. Şöyle söylüyor Üstad Hazretleri. Şunu yerinden okuyayım ben. Evet. Zülkarneyn olan İskender-i Kebir'in nübüvvetkerane, evet, irşadatıyla akvam-ı zalime ile mileli mazlumu ortasında hail ve gaddarların garetlerine mani olacak meşhur Seddi Çin'in binasını kurduğu gibi, evet, İskender-i Rumi müsüllü müteaddit cihangirler ve kuvvetli padişahlar maddi cihetinde Yecüclere karşı ve manevi alem-i insaniyetin padişahları olan bir kısım enbiya ve bazı aktap dahi manevi, bu da Yecüclere. Evet, irşadi cihetinde o Zülkarneyn'in arkasına gidip iktida edip mazlumları zalimlerden kurtaracak çarelerin mühimlerinden olan dağlar ortalarında setleri, sonra dağlar başlarında kalaları kurmuşlar. Ya bizzat maddi kuvvetleriyle bir, Veyahut irşat ve tedbirleriyle Yecüc Mecüc'e karşı Zülkarneyn misal olmak gerekiyormuş. Zülkarneyn misal bir ünvandır. Zülkarneyn misali iki zülüflü demek. Şimdi devletimiz maddi tedbirleri aldı yani Önder abi.
Elhamdülillah.
Peki bunun manevi tedbirleri ne? Ben onu söylüyorum şimdi. Külliyatta bunlar çokça geçiyor. Bunun manevi tedbiri Risale-i Nur'ların çokça okunmasıdır. Niye Risale-i Nur'lar çokça okunmasıdır? Çünkü kainattaki en büyük hakikat imandır. Evet. Risale-i Nur hakaiki imani ve Kur'an'ı tefsiri olduğu için bu hakikatler sadakayı beladır yani. Belaların define değil mi?
Evet.
Bir sadaka oluyor, külli okunması lazım. Bakın özellikle bu virüs meselesinde abi. Bu virüs meselesi mesela bir, Üstad Hazretleri Kastamonu lahikasında maddi ve manevi hava bozulduğu zaman buharat-ı muzahrefe olur diyor Önder abi.
Evet abi.
Evet, şu anda maddi ve manevi hava bozuldu mu? Bakın hava bir. Şimdi bu hastalık bir kısım doktorlara göre havayla temas esnasında bulaşıyor mu bulaşmıyor? Bakın dokunarak bulaşıyor, yakın temasta bulaşıyor. Ekseriyetle havada bu yani. Öyle değil mi? İki, şimdi her şeyin vücudu harici noktasında müekkelleri var. Cenab-ı Hak her şeyden ruhaniyat yaratıyor. Bu virüsün, evet, vücudu haricisi var yani. Bunun müekkelleri var, ervah habisesi var. 29. söz, 13. lema, 20. söz. Bunlar havada seyran ve cevelan ediyorlar. 3. Bir de Üstad Hazretleri şeyde bir cümlesi vardı. Emirdağ lahikasında özellikle radyoyu anlatırken şöyle söyleyeyim, ifade edeyim ben. Mesela havanın kullanılmadığı, havanın parçası olmadığı bir teknolojik alet bana söyleyebilir misin? Buzdolabı, araba, telefon, evet. Say Önder abi, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi. Yani bana bir alet söyle ki hava yok onda yani. Hava onunla bir entegre olmuyor yani.
Yok abi öyle.
Yok. Bak Emirdağ'da söylüyor. Ben mealen ifade ettim de. Değil mi? Yani mesela doktora gidiyorsun sen. Yüzünde senin bir yara var. Doktor burayı değil de senin akciğerine bakıyor. Bakın demek istediğimi bilmiyorum, ifade edebiliyor muyum? Yani şu virüs meselesinin abi Havada cereyan ediyor. O zaman ne yapılacak? Risale-i Nur, Kur'an-ı Kerim'in Eczane-i Kübrası'nın tiryak misal ilaçlarının naşiri olduğu için bakın bu meselenin bir noktayı nazardan tedavi yöntemi Üstad Hazretleri açık olarak söylüyor. Hüve nüktesi küfrü mutlakı tamamıyla kırar diyor. Asa-yı Musa Risalesi bütün yapılan sihirlere, bütün karanlıkları izale eder diyor. Mesela İsmi Kuddüs, değil mi? Bakın bu üç tane risalenin hususan sürekli okunması gerekiyor. Fakat en tesirlisi hüve nüktesidir. Bakın hüve nüktesi sürekli havaya okununca abi, bu havada seyran eden, ceveran eden bu virüsün müekkelleri var ya, evet, ve de bozulan o maddi manevi hava var ya, onların tasfiyesine sebep olunca bakın bu virüs de gider yani. Ben buna iman ediyorum yani. Ben iman ediyorum diye bu böyle olur olmaz. Allah'ın hikmetine tabi yani. Ama Risale'de bu şeyin çaresi var. Önder abi.
Abi inşallah.
Evet. Yecüc mecüc bu hadisede sebebiyet verenler, bunun çaresi Risale-i Nur'da. Risale-i Nur'un bolca okunması, hususan hüve nüktesinin 3 kere, 5 kere, 7 kere okunması, mütalaa edilmesi, havanın böyle temizlenmesi yani. O temizlenince o zaman müekkele gidince o virüs de bir iş yapamaz yani. İnsanın ruhu gidince cesedi bir iş yapamıyor ya.
Abi teknoloji ilerledi. Kanallardan mesela devlet kanalından, televizyonlardan okunması. Şimdi öyle Diyanet TV'miz falan da var yani.
Mesela şu anda Türkiye'de camilerden dua ediliyor. Yani ben bilmiyorum kime ulaşayım da bunu söyleyeyim yani. Birkaç kişiye ulaşmaya çalıştım ama bence yani camiden, caminin minarelerinden 3 kere, 3 gün üst üste hüve nüktesi okunsa ben bu mazarratın bizim memleketimizden def edileceğini düşünüyorum yani. Öyle müsait biri varsa ulaşacağı birine söylesin. Ben birkaç kişiyi aradım, söyledim. Ama olur ama olmaz yani. 3 kere okunsun ya, bir zararı yok ki. Zaten dua ediliyor. Bu da külli bir duadır. Değil mi?
Evet.
Bakın adamlar hüve nüktesindeki o tesiri fark etmişler. Başka bir bahaneyle üstadı içeri almışlar. Asıl maksatları hüve nüktesinin o tesirini kırmakmış. Afyon Mahkemesi'nin o yüzden olduğunu, rehberdeki hüve nüktesinin olduğunu söylüyor Üstad Hazretleri. Önder abi. O yüzden hüve nüktesini okuyalım. 3 kere, 5 kere, 7 kere okuyalım. Mesele şu anda hava sayfasında cereyan ediyor. Bir de Kur'an-ı Kerim'de Yecüc Mecüc iki yerde geçiyor. Bir Kehf suresinde geçiyor. Diğeri de Enbiya suresinde geçiyor. Bakın Kehf suresindeki yerde Zülkarneyn aleyhisselam demir ve bakırla onlara set yapmış. Demir demek abi, Risale-i Nur mesleğini bilenler için söylüyorum. Çok mesaj atan oluyor, dalga geçen oluyor. İtiraz eden oluyor. Bak söylüyorum. Bizim mesleğimiz noktasında söylüyor. Hani Muhiddin Arabi Hazretleri bizim makamımızı bilmeyen bizim kitaplarımızı okumasın diyor ya. Yani külliyatı bilmeyenler bu meselelere hiç bakmasın yani. Mesaj atıp durmasın bana yani telefona. Abi. Şimdi iki yerde geçiyor. Bir Kehf suresinde Zülkarneyn Aleyhisselam Yecüc Mecüc'e demir ve bakırdan set yapmış. Demir ve bakır. Risale-i Nur'da nedir? Her şeyin bir hakikati var. Hemen demir ve bakır toplaması okumak gerekiyor ki o ayeti Risale-i Nur gibi aynı lekin kainatta görelim. Risale-i Üstad Hazretleri anlatırken lahikalarda demir gibi diyor abi. Sizin sebat ve metanetiniz demir gibi durmanız diyor. Ve şu falan falan talebeler demir gibi imana sahipler diyor. Evet, demir gibi durdular diyor değil mi? Bu meselede bir çok kuvvetli iman olması lazım. Bu virüsün manevi set yapabilmek için. İkincisi de bakır, o da tövbe ve istiğfardır abi. Bakın dikkat edin. Tövbe ve istiğfar edeceğiz. Yani ancak öyle manevi set yapabiliriz yani. Zülkarneyn misal yani. Bir de Enbiya suresinde geçiyor. Enbiya suresinde Yecüc Mecüc nasıl geçiyordu ayette?
Ye'cüce ve Me'cüce min külli hadebin.
Evet, min külli hadebin. Yani min külli hadebin. Yüksek tepelerden gelecekler diyor. Yüksek tepeler ne? Kur'an-ı Kerim'deki min hadebin ve Risale'deki yüksek tepelere bakmak gerekiyor ki adamlar nereden gelecek yani Önder abi. Min külli hadebin yüksek tepeler ne? Mesela buranın yüksek tepelerine Bozdağ. Ondan sonra Ahranlı'daki o yüksek tepe değil mi? Ben buranın İzmir'in yüksek tepesini vali olarak anlıyorum yani. Yani yüksek tepeler bir hava olabilir. Havayı alabiliriz. İki, insansız hava araçlarını alabiliriz. Uçakları alabiliriz abi. Gemileri alabiliriz. Başka vesayetli telefonları alabiliriz. Yecüc ve Mecüc kendilerinin yapmış oldukları tuzakları yüksek tepelerden medeniyeti beşeriyenin üzerine atıyorlar. Ayet diyor bunu yani. Evet. Onlara karşı önlemimizi alalım. Hem demirden hem bakırdan. Hem kuvvetli imana sahip olalım. Evet. Hem de tövbe ve istiğfarlarımızı sürekli edelim. Tesbihat yapalım. 3, 5 kere 7 kere Hüve nüktesini okuyalım. İnşallah Cenab-ı Hak bu belayı tez zamanda kaldırır. Üstad Hazretleri musibetse de mükafat ister diyor abi. Peki mükafat ne? Evet. Bir, İttihad-ı İslam. İki, İsa Aleyhisselam'ın nüzulüdür yani. Allah razı olsun. El Fatiha.